Yozgat'ın doğasında kendiliğinden yetişen ve yalnızca bu bölgeye özgü endemik bir tür olan Cehrilik Lalesi bu yılda ziyaretçilerine görsel bir şölen sunuyor. Kent merkezine yaklaşık sekiz kilometre uzaklıktaki Cehrilik bölgesinde Mayıs ayında açan laleler sadece on beş gün boyunca canlı kalabiliyor. Kısa ömrü ve nadirliği nedeniyle doğa severler bu eşsiz güzelliği kaçırmamak için bölgeye akın ediyor. Şakayıkgiller familyasına ait olan Cehrilik Lalesi, antioksidan bileşikler içermesi ve ağrı kesici özellikleriyle bilimsel araştırmalara da konu oluyor. Aynı zamanda arılar için önemli bir polen kaynağı olan bu çiçek, doğadaki ekolojik dengenin korunmasına katkı sağlıyor.
İç Anadolu bölgesinde sadece Yozgat'ta yetişen bir bitki, Cehrilik Lalesi. Ee, bu çiçekleri, bu gülleri görmeye geldik ailece. Bu çiçekler çok güzel. Ee, insanlarımız bilinçsizce koparıyor. Ee, bunları koparmamak lazım. Koparma gülleri dalında kalsın. Ee, Cehrilik Lalesi Yozgat'ta yetişen bölgemize has bir bitki.
Sorgun'dan geliyorum. E, Cehrilik lalesi on beş günlük bir ömrü olduğu için bu on beş günde bunları e, görüp tanımak lazım diye geldik. Böyle doğal da hem ailecek geldik. Ziyaret ediyoruz. Evet, on beş gün içerisinde görmek istiyorsanız gelip görebilirsiniz. Çünkü e, on beş günlük bir ömrü var bu lalelerin.
Ee, Yozgat'a özgü endemik bir çiçek. Mayıs ayında açıyor. Ee, biz de merak ettik. Ailece gelip gördük. Ee, tüm herkes de bu e, endemik bir bitki olan e, laleleri görmek için buraya bekliyoruz.
Çiçekleri koparmayalım.